Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Rocket League'le karşınızdayım. Normalde bugün Euro Truck gelecekti. Ancak arkadaşlar maalesef e, Euro Truck'ta bir güncelleme var. yirmi beş gigabayt ve ben yeni gördüğüm için güncelleyemedim. Şöyle bir on dakika falan arkadaşlar bunu oynayıp hemen sizlere yayınlayacağım. Sağ tıka alışmışım. Kendi kalemize mi attı? Bravo. Ne yok. Kendi kalemize atmamışız. Lan ne oldu? Arkadaşlar buralar sıkıntı. Bana vuran hangi gerizekalıydı benim takımda? Bir dakika canım benim. Öyle döndürmeseydin iyiydi. Attın mı? İşte bu. Son anda Muslera taktiğiyle ananı satayım. Ulan herkes birbirine girdi be. Hacım sen onu unut bakayım. Güzel kurtardık. Güzel kurtardık, iyi kurtardık. Sola dönerse o top. Dönmedi. Tamam bizimki. Oğlum siz sıkıntı. Lan ne oluyor oğlum? Ah! Tamam sakiniz. Gelsin. Hmm. Öyle demek öyle. Yok canım. Hop. İzin vermem oğlum. Top nerede lan? Kim kime dum... Ulan vuramadım. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı var. Var şu an. Tamam şu an yok. Az önce vardı. Bekle. Şöyle biraz öne çıkarttım topu. Ah ıskalamasam iyiydi bu arada. Herkes adam olacak. Dokunma lan lan. Oğlum top çapraz gidip gole girecekken neden vurursun ki?
Of. Çok sıkıntılı hareketler bunlar. Yedik, yedik, çok rahat yedik. Aa, yemedik, yemedik. Tamam, sıkıntı yok. Sonunda Muslera. Tamam. Hop. Sıkıntı yok abi. Tamam. Lan dokunmasaydı var ya. Belki aşağı indirir atacaktım. Nasıl girmedi lan o? Çık git lan. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle döndük. Uçurduk onu. Tamam. Nema. Problema. Lan kim kime vuruyor belli değil ha. Lan ben nasıl patladım? Adam bana dokunmadı bile. Dalga mı geçiyor? Çok sıkıntılı hareketler bunlar yalnız. otuz seconds. Dokunma lan. Lan gerizekalı. Bizim kaleye doğru niye vuruyor? Anlamadım, bari köşelerden vur. Overtime, hadi bakalım. Kim kime? Nasıl lan? Attın mı? Nasıl attın baba? E ebenin hörekkesi. O nasıl bir gol lan öyle? Hu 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 hu. Abi muazzam gol atmış bu arada, tebrik ediyorum. Yani şu arkada devam ediyoruz arkadaşlar. Arada geri saçma bir şekilde oynadık. Şimdi iki versus iki atacağız. Saçmalık oldu takım arkadaşlarımız. Yani ilk, ilk maçı kazandığımızdaki takım arkadaşlarımız ne kadar gerizekalı olduğunu bana bir kere daha kanıtladı. Ben kiminleyim? Pimoko. Olmadı bu iş bak. Çok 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 sıkıntı oluyor bu iş. Nasıl lan? Ya yok böyle saçmalık. Ama topa ben vurdum. Top uzaklaşmadı ya.
Gönder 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 gelsin. Gönder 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 gelsin. Kendi kalesine atıp gitsin. Girer mi? Direkten dönecek. Aha girdi, vallahi girdi. Güzel. O ışığımızı devreye sokalım. Karanlık çıkıyor baba. Çok iyisin. Ama bu olmadı. Bu olur işte. O olmazsa bu olur kardeş. Al. Tamam. Tamam. Hop. Gir. Atar mısın? Helal sana. Bak şimdi oynamaya başladın işte. Bizim kaleye niye gönderiyorsun? Sıkıntı orada. Gene gerizekalılığa bağladı. otuz saniye vardı lan. otuz saniye vardı. Niye çıktınız? Neyse menüye dönelim. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Güzeldi, eğlendim. Biraz küfürler ettim. Çünkü sinirlendirdiler. Gerçekten saçma oynadılar. Star Wars ne alaka onu bilmiyorum ama beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ee, FIFA bölümleri çektim. Kariyer bölümleri. E-Futbol bir tane e, Türk Ligi çektim. Önümüzdeki haftalarda yayınlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.